Manisalılara verdiği sözleri tutmaya devam eden Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Mimar Ferdi Zeyrek, zorunlu kartlı sayaç uygulamasının kaldırıldığını duyurmasının ardından kartlı sayaçtan mekanik sayaca geçiş ile ilgili müjdeleri de Manisalılarla paylaşmış ve sayaç sökme, takma ücreti, abone sözleşme ücreti ve mekanik sayaç ücreti gibi işlemlerin ücretsiz olacağını açıklamıştı. Kendilerine sorulmadan takılan kartlı sayaçlar nedeniyle yaşadıkları zorlukları anlatan Manisalılar, hem zorunluluğun kaldırılması hem de işlemlerin ücretsiz yapılması dolayısıyla Başkan Zeyrek'e teşekkür etti.
Memnun musunuz peki kartlı sayaçtan?
Maalesef değilim. Değiştirmeyi düşünüyoruz işte. Belediyeden gelen haberlere göre şu an zannedersem 1 Haziran'da başvurumuzu yapacağız. En doğru <laughs> karar alınmış. İyi. Yani bundan memnun olduk gayet. Çünkü yıllardır mağduruz bu konuda. Yakın bölgelerde kart yükleme noktaları yok. Gezmek zorunda kalıyoruz. Aniden bittiğinde de sorunlar yaşıyoruz. Yani geçenlerde yedek krediyi kullanmışız. Haberimiz yok. Unutmuşuz yüklemeyi. Son anda bitti. Gecenin bir yarısında su yükleme noktası bulmaya çalıştık. Yani daha öncesinde 700-800 TL yükleme yaptığım şeye şu an 200 TL yükleme yaptım. Teşekkür ederim. Yani bu eziyetten milleti kurtardı diyebilirim yani. Kendi açımdan değil bir tek genel olarak çoğu insan çünkü bu konuda müzdaripti.
Çok güzel bir şey oldu çünkü harcamadığın şeyin parasını veriyorsun, onlar kullanıyor. Hani benim zararıma onlar bekleyeceğine biz bekliyoruz, yani suyu bitirelim ondan sonra hani peşin para veriyoruz. Evet. Herkes şikayetçiydi bu tarifeden. Onun için böyle bir kalkması çok çok iyi yani. Başarılar dilerim, kolaylıklar gelsin. Hani inşallah çok çok ileri gider.
Arkadaşım vardı, ayağından ameliyat olmuştu. Ben her dakika diyor gidip su şeyi dolduramam, dolum yaptıramam diyor. Hatta o valiliğe kadar çıktı. Çok iyi biliyorum. Evet, büyük sorunlar yaşanıyor. Çok iyi oldu. Gerçekten önü açık olsun. Çok memnun olduk.